Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Yurdanur Çağlayan'la birlikte Amritam Gençlik İksiri serisinin pranayama dersine hoş geldin. Bu derste pranayama çalışmasıyla özellikle boğaz kilidimiz ve kök kilidimiz üzerinde durarak enerji bedenimizdeki düğümlerin çözülmesi üzerine bir çalışma yapacağız. Bu dersi ders biri uyguladıktan sonra uygulayın. Hemen ardından da uygulayabilirsiniz. Gün içinde başka bir saatte de uygulayabilirsiniz. Ama mutlaka önce ders biri, ardından bu çalışmayı uygulayın. Hazırsan matına gel ve pratiğe başlayalım. Önce Moola Bandha ile, kök bandayla başlayacağız. Bunun nasıl yapıldığını bilmiyorsanız videosunu aşağıya bırakacağım. Oradan mutlaka izleyin. on tekrarla başlayacağız. Her nefesi tutuşumuzda kök banda uygulayacağız. Derin bir nefes al önce burnundan. Nefesini boşalt tamamen. Ve tüm nefesi boşalttıktan sonra kök bandayı tut. Pelvis kaslarını içeriye doğru çek. Ve cinsel organla anüs arasındaki kasları yukarıya doğru topla. Ve bırak kök bandayı, derin bir nefes al. Bırak nefesi. Ve kök banda. Pelvis kaslarını yeniden canlandır. Yeniden al nefes, boşalt ve kök banda. Her kök bandada nefesi tut. Ve yeniden al nefes, boşalt ve kök banda. Al nefes, boşalt ve tut nefesi kök banda. Al nefes, boşalt ve kök banda. Al nefesini, boşalt ve kök banda. Pelvis kaslarını hisset, içeriye doğru iyice topla ve al nefesini. Boşalt ve kök bandı. Tüm dikkatim pelvis kaslarımda. Özellikle o taban bölgesindeki enerjiye yoğunlaş. Al nefesini. Boşalt. Kök banda.
Son kez al nefes. Boşalt. Ve kök banda. Kök bandı da son nefesinde biraz daha uzun tutalım. Oradaki enerjiyi daha yoğun hisset. Ve bırak. Derin bir nefes al. Boşalt nefesini, Jalandhara bandayla devam edeceğiz. Nefesi, tüm nefesi boşalttıktan sonra çeneyi kitle. Göğüs kafesine iyice it çeneyi göğüs kafesine doğru. Sırtını biraz yuvarla, dirseklerini gerdir, ellerinle dizlerinden destek al. Ve önce çeneyi kaldır, ardından nefesini al. Boşalt tüm nefesi. Ve çene göğüs kafesine, çeneyi göğüs kafesine doğru it. Özellikle boynunda o yoğun çalışmayı hisset. Ve al nefesi, çeneyi kaldırdıktan sonra ve boşalt tüm nefesini. Ve çene göğüs kafesine. Jalandhara Bandha. Aç yeniden çeneyi. Al nefes. Ver nefesini. Ve çene göğüs kafesine Jalandhara Bandha. Bu banda büyüyemediğimiz alanlardaki blokajları çözüyor. Yeniden kaldır çeneyi, derin nefes al, ver. Jalandhara Bandha. Boğaz çakrasında bulunan, boğaz bölgesinde bulunan bütün düğümlerin, blokların çözülmesi için kaldır çeneyi, derin bir nefes al, ver nefesini ve Jalandhara Bandha. Kaldır çeneyi, derin bir nefes al, ver nefesini ve Jalandhara Bandha. Yönetim ve iletişimle ilgili yaşadığımız bütün blokajların da çözülmesi için aç çeneyi, derin bir nefes al, ver nefesini, Jalandhara Bandha. Kendimizi doğru ifade edebildiğimiz kadar, iletişimimizin gücü kadar yaşamın içerisinde ortaya döktüklerimiz yerini buluyor. Kaldır çeneyi, derin nefes al, nefesini boşalt, Jalandhara Bandha. Önce kendimizle sonra yaşamla doğru iletişim kurabilmek için bütün oradaki blokajların çözülmesine ihtiyaç var. Kaldır çeneyi, derin bir nefes al, ver nefesini, Jalandhara Bandha.
Kendine iletişim ağının rahatladığını hisset. Yaşamla iletişimin ağının rahatladığını hisset. Kaldır çeneyi, derin nefes al. Ver nefesini. Jalandhara Bandha. Son kez çeneyi kaldır, derin bir nefes al. Ver nefesini ve Jalandhara Bandha. Biraz daha uzun kalacağız. Boğaz bölgendeki rahatlamayı hisset, oradaki düğümlerin çözülmesini ve oradaki sıkışıklığın açılmasını, rahatlamasını hisset. Ve aç çeneyi, derin bir nefes al. Rahat bir oturuşa gelebilirsin istiyorsan, pozisyonunu değiştirebilirsin. Gözlerini kapat. Önce dikkatimizi kalça bölgemize getireceğiz. Kalça bölgene dikkatini getir. Pelvis kaslarını, az önce kastığın o alanlara dikkatini getir. Ve köklerinle ilgili yaşanan blokajların, o bölgedeki düğümlerin rahatladığını, çözüldüğünü hisset. O bölgedeki gevşemeyi, oradaki enerjinin sakinleşmesini hisset. Köklerimizi kabul ettikçe, köklerimizden gelen, ailemizden gelen, atalarımızdan gelen, eski varoluşlarımızdan gelen nitelikleri ve enerjiyi kabul ettikçe, şu anda elimizde olan her şeyin en iyi halini kullanmayı başaracağız. Kök bölgemizdeki enerji rahatladıkça, yaşamda bizim için ifade edilmiş olan alanların içerisinde kendimizi daha büyüyen ve genişleyen bir şekilde, daha ait, daha iyi beslenen ve besleyen bir şekilde kendimizi bulacağız. Ve şu anda bu bölgenin rahatlamasıyla birlikte bütün bu iyi oluş halini kalça bölgende hisset. Dikkatini boğaz bölgene getir. Boğaz bölgendeki rahatlamayı hisset. Oradaki düğümlerin, blokajların çözülmesini ve o alandaki enerjinin rahatlamasını hisset. Boğaz bölgemiz rahatladıkça büyümek ve genişlemek konusunda sahip olduğumuz kalıpların ortadan kalkıp çok daha rahat büyüyüp ve genişleyeceğini hissedeceksin ve deneyimleyeceksin. Şu anda bile bu deneyim, bu his boğaz bölgende ortaya çıkmaya başladı. Bu hissin farkında ol ve yaşamında bu hissi sürdür.
Ve ellerini göğüs kafesine getir. Pratiği tamamlayalım. Namaste. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.